Merhabalar, KYK Akademi ve KYK Usta Kulübü'nün hazırlamış olduğu yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere ısı yalıtımı yapılmış bir terasta su kaçağıyla karşı karşıya iseniz bunu çözerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bundan bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Isı yalıtımı yapılmış terasımız var, kullanımda olan ve su kaçırıyor. Şimdi bunu tadilat etmek gerektiğimizde genelde hep en üstte bir katman uygulayalım da bu sorunu çözelim gibi bir yaklaşım var. Bu daha çok eksik ve yetersiz bir çözüm şeklidir. Burada dikkat edilmesi gereken önemli hususlardan bir tanesi şudur. Özellikle teraslarda kullanılan XPS eğer altına su aldıysa artık o suyu bir daha yukarı verme şansı maalesef yoktur. Ve bu su alt tarafa doğru ilerledi ve kullanım alanımızda artık gözle görülür hale geldiyse XPS levhasının altına kadar inecek bir çözüm detayına ihtiyacımız var. Öncelikli olarak terasımızda her 20 metrekareye bir denk gelebilecek şekilde bu EPDM özellikli havalandırma bacalarından bir tanesini yerleştirmemiz gerekecek. Mevcut alt saçağını XPS köpüğünün alt kısmına kadar inecek şekilde terasımızda bir açma işlemi yapacağız. Mevcut açma işlemini yaptıktan sonra açılan bölgede mevcut dolgu işlemimizi hızlı priz alma özelliği gösteren Mega Tamir T107 grout harcımızla mevcut yüzeyi eşitleyecek şekilde dolgu işlemi yapıyor olmamız gerekecek. Her 20 metrekareye konan bu havalandırma bacaları böylelikle XPS'in altında birikmiş olan rutubetin, nemin havalandırma yoluyla dışarı atılmasına vesile olacaktır. Biz bunu yapmadan direkt yüzeye su yalıtımı ürünü uygulayarak bir daha su almasını engellemek istesek dahi mevcut yüzeydeki oluşan su uzun süre iç mekanda bizleri rahatsız edecek, 2 yıla 3 yıla varan tavanda kararmalar, küflenmeler gibi sorunlar yaşatabilecek. O nedenle böyle sorun yaşanmış alanlarda her 20 metrekareye bir havalandırma bacası koymak zorundayız. Bunu mevcutta XPS altına denk gelecek şekilde yapmayı da unutmuyoruz. Sadece yüzeyden verilmesi bir anlam ifade etmeyecektir. 20 metrekarelik alanlarda eğer ki orası bir iş merkezi, kullanımda olan bir alan ise bu sefer birazcık daha farklı tipi olan, özellikle yandan Bacalama sistemi yapan mevcuttaki bu ürünü kullanabiliriz. Bu her iki ürünle de yalıtımın sağlıklı bir şekilde yapılmasına zemin hazırlamış olacağız. Bu işlemler bittikten sonra mevcut uygulama alanınıza uygun olan, coğrafi koşullarınıza, ikliminize uygun olan, metrajınıza uygun olan ürün hangisi ise UV dayanımlı özelliğini de barındıran ürünü seçip ona göre uygulama yapmak gerekecektir. Her ikisinin de açılmış alanlarındaki dolgu işlemlerini grout harcıyla yapmamız gerektiğini tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu iki ürünle teraslarda birikmiş olan rutubet nemi dışarı atabilirsek hem içerideki tavan kararmalarını hem de mevcut çapın betonun içerisinde bulunan rutubeti nemi de hızlı bir şekilde dışarı atacağımız için binanın teras katının sağlıklı ve uzun ömürlü olmasına da katkı sağlamış olacağız. Bu ve buna benzer videolarımızı beğendiyseniz YouTube kanalımızı abone olmayı unutmayalım. Aynı zamanda bu çok işe yarar bilgi derseniz sevdiklerinizle de paylaşmayı ihmal etmeyin. Tekrar görüşmek dileğiyle.